Damian Lillard, sessiz kahramanın yükselişi. Her dönem kendi efsanelerini yaratır. Ama bazıları sadece yetenekleriyle değil, karakterleriyle de iz bırakır. Damian Lillard, N B A tarihine adını sessizce ama derin izlerle yazdıran bir lider. Damian Lillard on beş Temmuz bin dokuz yüz doksanda Oakland, Kaliforniya'da dünyaya geldi. Zorlu sokaklarda büyüdü ama basketbol onun sığınağıydı. Lise yıllarında büyük okullardan teklif almadı. O ise pes etmedi ve Weber State Üniversitesi'nin yolunu tuttu. Kimilerine göre bu küçük okul N B A hayallerinin sonu olmalıydı. Ama Lillard için bu sadece başlangıçtı. Üniversite kariyerinde gösterdiği üstün performans gözleri üzerine çekti. iki bin on iki N B A draftında Portland Trail Blazers tarafından altıncı sıradan seçildi.
With the sixth pick in the two thousand twelve N B A Draft, the Portland Trail Blazers select Damian Lillard of Weber State University.
Herkesin kim bu çocuk dediği anlarda o cevabını sahada verdi. Çaylak sezonunda on dokuz puan ortalamasıyla oynadı ve yılın çaylağı seçildi. İlk sezondan itibaren oyun zekası, soğukkanlılığı ve liderliğiyle fark yarattı. Damian sadece bir oyun kurucu değil, o kritik anlarda sorumluluk almaktan kaçınmayan bir liderdi. N B A'de bazı oyuncular vardır. Top son saniyede onların elinde olmalı. Damian Lillard işte o isimlerden biri. iki bin on dört playoff'ları Houston Rockets'a karşı son saniyede attığı üçlük, Blazers'ı tur atlatan tarihi şuttu.
Nine tenths left. A three wins the series. It's Lillard. He got the shot off. Lillard, good! Good! And the Blazers! And both teams with congratulations being shared after a series that was so close.
Ve iki bin on dokuz Oklahoma City Thunder'a karşı seriyi bitiren on bir metrelik o inanılmaz üçlük.
Chance to send the Thunder home. Lillard, long range three, and it's good at the buzzer! Damian Lillard, are you kidding me?
Top potaya giderken Damian şimdiden vedalaşmaya başlamıştı. Bu anlar Dame Time efsanesini başlattı. Onun için skor sadece sayı değildi, bir mesajdı. Ben buradayım. Damian Lillard sadece basketbolcu değil, aynı zamanda bir rap sanatçısı. Albümler çıkardı, Billboard listelerine girdi. Sözlerinde sık sık mücadelesini, köklerini ve başarma arzusunu anlatıyor. O, Duygularını sadece şutla değil, mikrofonla da ifade ediyor. Günümüzde takım değiştirme N B A'de sıkça görülse de Lillard sadakatiyle ayrılıyor. Yıllarca Portland'da kaldı. Şehri sahiplenip liderlik yaptı. Süper takımlar kurmak yerine kendi yolunu çizdi. Her sezon istikrarlı performansı, yirmi beş artı sayı ortalamaları ve clutch anlardaki soğukkanlılığıyla N B A'in en güvenilir yıldızlarından biri oldu. iki bin yirmi üçte Blazers'dan ayrıldı ve Milwaukee Bucks'a katıldı. Yeni bir takımla, yeni bir hedefle, yanında Giannis Antetokounmpo gibi bir süper yıldızla şampiyonluk kovalamaya başladı. Ancak karakteri değişmedi. Lillard hala alçak gönüllü, odaklanmış ve mücadeleci. Damian Lillard'ın hikayesi sadece basketbol değil, bu inançla, sabırla ve çok çalışmayla yazılmış bir başarı öyküsü. O, küçük görülen bir çocuğun dünyanın en büyük sahnelerine çıkabileceğini gösterdi. Hayal kuran gençlere ilham verdi. Çünkü onun hikayesinde yıldız olmak değil, yıldız gibi davranmak önemliydi. Bugün Damian Lillard hem sahada hem hayatında bir lider. Sessiz ama güçlü, gösterişsiz ama unutulmaz. Dame Time henüz bitmedi. En büyük anlar belki de henüz yaşanmadı. Ama hikaye burada kapanmadı. Bir sakatlığın ardından iki bin yirmi beş yılında Milwaukee Bucks'tan tekrar Portland Trail Blazers'a takas oldu. Bu dönüş sadece bir transfer değil, onun başladığı yere, efsanesinin doğduğu şehre yeniden adım atışıydı. Ve şimdi bütün basketbol dünyası merakla bekliyor. Damian Lillard Portland'da ikinci kez tarih yazabilecek mi?
He's only six two.
Go through his wallet and all of his merch.
He's not really that athletic. He didn't play against competition.
Fuck what you call it, I call it some work, and I'm constantly balling like cars revert.
He's twenty-two years old. I believed I could do anything. I came out and I proved it up.
I ain't fucking her right. Hey, catch him in traffic, go ape and gorilla. Pull up, we scoring like Damian Lillard. He say he ain't me anyway. Ain't he a killer? This club make him dance like he making a triller. Moving so much, he just making it realer. Was tough on the nine nine, face in the swisher. Little boy quarterback keep throwing bullets. Hot shit in his stomach, start banking his liver.